Bu video ile birlikte iki veya üç boyutta hareket üzerine konuşmaya başlıyoruz. iki veya üç boyutta hareket derken neyi kastediyoruz ve böyle bir şeye neden ihtiyacımız var? İlk olarak onu söylemeye çalışarak başlayalım. Şöyle ki daha önce hatırlarsak doğrusal hareket üzerine konuştuk değil mi? Bir doğru boyunca hareket eden bir cismin hareketini inceledik. Şimdi kendimize soracağımız soru şu olacak. Bu hareket doğrusal olmazsa, yani böyle yamuk yumuk bir hareket olursa, belki böyle dairesel bir hareket olursa, tabii bunları üç boyutta da düşünelim. Bu rotalar belki üç boyutta. Böyle hareketleri nasıl inceleyeceğiz ve doğrusal hareketteki kavramları buna nasıl adapte edeceğiz? Cevabını vermeye çalışacağımız soru bunlar olacak. Tabii ki böyle hareketler de aslında oldukça yaygındır değil mi? Gözlediğimiz zaman atıyorum bir topa bile vursak bu böyle yamuk yumuk bir şey, bir rota izleyecektir. Dolayısıyla bunun hareketini anlamaya çalışabiliriz ya da bir kuş uçarken böyle yamuk yumuk bir rota izleyecektir belki de üç boyutlu koordinat sisteminde, uzayda. Ve dolayısıyla bu tarz hareketleri anlayabilmek, modelleyebilmek için e, ne diyelim bazı kavramları adapte etmemiz gerekecek e, daha fazla boyuta. Ve e, yavaş yavaş bu kavramlarla başlayalım. Doğrusal harekette konum diye bir şey kullanıyorduk. İlk olarak o kavramı üç boyuta taşıyacağız. Şimdi konum derken neyi kastediyorduk? Diyelim ki bu doğruya x doğrusu, x ekseni adını verdik ve de burası sıfır noktası. Ne diyorduk? Mesela bir hareketli T bir anında x bir konumunda, T iki anında da x iki konumunda bulunabilir gibi bir tarifler yapıyorduk değil mi? Ve bu konumu kullanarak da hatta yer değiştirmeyi tanımlamıştık. Şimdi ilk yapacağımız şey bu konum kavramını üç boyuta taşımak olacak. Nasıl taşıyacağız? Bunu düşüneceğiz. Şimdi tek boyutta konumu belirtirken x bir eşittir beş metre atıyorum, x iki eşittir on metre filan dememiz yeterli oluyordu. Yani tek bir sayı ile konumu ifade edebiliyorduk değil mi? beş metre dediğimiz zaman bu noktanın hareketli nerede olduğunu rahatlıkla eksen üzerinde anlayabiliyoruz. Ancak mesela üç boyutta bir nokta düşündüğümüzde, mesela P noktası gibi bir nokta, e bu noktanın yerini nasıl ifade ederiz? Tek bir sayı bizim için yeterli olur mu? Mesela bu P noktasının yerini uzayda ifade etmek için beş metre desem ne anlayacağım? Hiçbir şey değil mi? Belki beş metre x ekseni doğrultusundaki uzaklığını, mesafesini veriyor. Ancak e, yüksekliği ne bunun? Atıyorum derinliği ne filan. Bunları söylememiş oluyoruz. E, dolayısıyla bu P noktasının yerini uzayda tarif etmek için aslında üç tane sayıya ihtiyacım olacak. Bunlar X, Y ve Z. X, Y, Z koordinatlarını bilirsem bu P noktasının üç boyutlu koordinat sisteminde uzayda nerede olduğunu tarif edebilirim. Şimdi dolayısıyla X, Y, Z koordinatlarını kullanmam lazım. Ancak konuyu bir adım daha ileri götürüp konumu, bu P noktasının konumunu konum vektörü ile tarif ediyor olacağız. Bunu da R ile gösterdik burada. Bunun adı konum vektörü. Konum vektörü. Peki konum vektörü ne? Onu söyleyelim. Konum vektörü aslında basitçe bu X, e, P noktasının koordinatları X, Y, Z ise şu şekilde yazabileceğimiz bir vektör. X çarpı I birim vektörü artı Y çarpı J birim vektörü artı K, Z çarpı K birim vektörü şeklinde yazabileceğimiz bir vektör. Ve e, bu vektör aslında nasıl bir vektöre denk gelecektir? Orijini P noktasına birleştiren bu vektöre denk gelecektir ve buna konum vektörü adını veriyor oluyoruz. Ve bu vektörün bitiş noktası aslında e, neyi işaret ediyor olacak? Bu hareketlimin bulunduğu yeri işaret ediyor olacak. Peki şöyle bir şey aklımıza takılabilir. Neden konumu vektör olarak ifade ediyoruz da böyle koordinatlarla sadece ifade etmiyoruz? Bunu da şöyle anlatalım. Şimdi birazdan yer değiştirme kavramını tanımlayacağız mesela. Yer değiştirme kavramını hatırlıyoruz değil mi doğrusal hareketten? Neydi? Konumlar arasındaki fark, yani x iki eksi x bir. Tabii sadece bir tane doğru üzerinde hareket olduğu için bu yer değiştirme vektörünün aslında x bileşenidir demiştik ve zaten başka bileşeni de yoktur demiştik. Ve aslında bu şekilde bulacağımız büyüklük, mesela burada beş metre olarak bulacağımız büyüklük bize yer değiştirme vektörünün büyüklüğünü verir. Ve bu vektör aslında şu şekilde yönlü bir şekilde çizilir demiştik. Çünkü yer değiştirmenin anlamı, yer değiştirme vektörünün anlamı hem hareketin yönünü ve yer değiştirme ne kadar olduğunu tarif etmesi. Dolayısıyla aynı şeyi burada da tanımlıyor olacağız ve de ilk konu, son konumdan ilk konumu çıkardığımız zaman bir vektör elde etmek isteyeceğiz. Dolayısıyla konumu bir vektör olarak ifade etmeliyiz ki yer değiştirip iki vektörü de birbirinden çıkardığımızda yine bir vektör elde edelim. Yer, yer değiştirme vektörünü elde edelim. O nedenle işte e, konumu da bir vektör olarak tanımlıyoruz demiş olalım. O halde konumu bu şekilde vektör olarak tanımlayacağız ve şimdi konuyu biraz daha ilerletmeye çalışacağız. Diyelim ki bakın konumu bir vektör olarak tanımladığımızı anladık şimdi. Diyelim ki bir e, cisim, noktasal cisim şöyle silik şekilde gösterdiğimiz rotayı izliyor olsun ve belki T bir anında P bir noktasında, T iki anında da P iki noktasında bulunuyor olsun. Ve P bir noktası için konum vektörümü bu şekilde R bir olarak çizmiş olayım. P iki noktası için konum vektörümü de bu şekilde R iki olarak çizmiş olayım. Bu durumda yer değiştirmeyi şöyle tanımlıyor olacağım. Yine doğrusal harekettekine benzer bir şekilde son konum eksi ilk konum. Yani R iki vektörü eksi R bir vektörü. Artık konumu vektör olarak tanımladığıma göre bu vektörler arasındaki çıkarma işlemini yapacağım. Tabii ki R iki vektöründen R bir vektörünü çıkardığınız zaman buradaki zaten delta R vektörünü elde edersiniz değil mi? Bunu görebiliyoruz. Ve yer değiştirmeyi bu, bu şekilde bir vektör olarak bulmuş olacağım. Yer değiştirme vektörü diyebiliriz buna, vektörü. Peki bu yer değiştirme vektörü bize ne söylüyor olacak? E, uzayda P bir noktasından P iki noktasına gelmekle ne kadar aslında yer değiştiğini söylemiş olacak. Bunun büyüklüğünü söylemiş olacak bu yer değiştirmenin, bu vektörün büyüklüğü. Ve yönü de yer değiştirmenin ne yöne doğru olduğunu söylüyor olacak. Yani tam ihtiyacımız olan şeyi bize verecek bu kavram. üç boyutta. Peki şimdi yer değiştirme vektörünü bu şekilde tanımlıyoruz. Bir de doğrusal harekette hatırlarsak ortalama hız diye bir şey tanımlamıştık.
Diyelim ki T bir anında hareketli x bir noktasında, T iki anında da x iki noktasında ise ortalama hızı nasıl tanımlamıştık? Böyle V ortalama x diye yazıyorduk ve bunu delta x bölü delta t zaman aralığı olarak tanımlıyorduk değil mi? Yani konumlar arasındaki fark bölü zaman aralığı T iki eksi T bir. Şimdi bu benzeri, bu ortalama hız konseptini üç boyuta da taşıyabiliyor oluyoruz. Neden taşıyabiliyor oluyoruz? E bu sefer de ne yapacağız? Yine aynı mantığı kullanacağız. Ko-, ortalama hızım neye eşit olacak? Bu sefer konumu e, bu şekilde vektör olarak belirttiğime göre delta R vektörü yine yer değiştirme bölü zaman aralığı olacak. Aynı şey. Aynı kavramı taşıyorum sadece. Ve bu da R iki vektörü eksi R bir vektörü bölü T iki eksi T bir zaman aralığı olacak. Ortalama hızı da basitçe bu şekilde tanımlıyor olacağım üç boyutta. Aynı mantığı kullanarak. Tabii burada şuna dikkat edebiliriz. Ortalama hız gördüğünüz gibi bir vektörün bir skaler sayıya bölünmesiyle elde ediliyor değil mi? Yer değiştirme vektörünü zaman aralığına bölüyorum. Bu zaman aralığı skaler bir sayı üç, beş, altı gibi. E bunu buna bölersem vektörün doğrultusu değişmez. Dolayısıyla sadece e, boyu değişir aslında. E, ve e, belki burada da konum ve aman hız vektörümü e, şöyle bir şey olarak gösterebilirim. Şununla aynı doğrultuda olacak. Belki de işte ne bileyim şöyle bir şey olacak değil mi? Aynı doğrultuda e, kullandığım bir vektör. Sadece bunu böldüğüm için bunun boyu değişmiş olacak. E, dolayısıyla ortalama hız vektörüm bu şekilde. Ortalama hızı da bir vektör olarak görüyoruz tabii her zaman için değil mi? Tek boyutta da bunu hatırlatıyorduk devamlı ve şimdi vektör olarak görmeye devam edeceğiz zaten. Bunun adı ortalama hız. Peki şimdi anlık hızı e, tanımlayalım. Anlık hızı doğrusal harekette ilk olarak nasıl tanımladığımızı bir hatırlayalım. Anlık hızı nasıl tanımlıyorduk? E, diyelim ki e, x bir t bir. E, anlık hız derken t birinci saniyedeki mesela hızı nedir? Bunu söylemeye çalışıyorduk değil mi? Yani belli bir andaki hızı. Ve bunun için de ortalama hız kavramını kullanıyorduk. Delta x bölü delta t ise ortalama hız. Buradaki delta t'yi sıfıra götürürken limitini alıyordum bu ifadenin ve buna e, anlık hız diyorduk değil mi? E, doğrusal harekette. E, neden böyle limiti alıyordum? E çünkü artık bir zaman aralığıyla ilgilenmek istemiyorum. Tek bir noktadaki hızı bulmak istiyorum. E, o nedenle de bu zaman aralığını sıkıştırıyorum, sıfıra götürüyorum. Ve dolayısıyla da bu ifade bu sıfıra gittiği zaman bu limit türevi bana e, çağrıştırıyordu. Türevin anlamı zaten o. Konumun zamana göre türevi şeklinde karşıma çıkıyordu. Şimdi yine bu konsepti üç boyuta e, adapte ediyor olacağım. üç boyutta anlık hızı nasıl tanımladım? Pardon, ortalama hızı nasıl tanımlamıştım? E, delta R vektörü değil mi?
bölü delta t olarak. E yine buradaki ifadede delta r bölü delta t'de yine delta t'yi sıfıra götürürken bu ifadenin limitini alırsam, limitini alırsam yine bu ifade türevin e, tanımı oluşacak burada. Bu ifade dolayısıyla r vektörünün zamana göre türevi haline gelecek ve bu da benim anlık hız vektörüm olacak. Anlık hızımı ifade eden vektör olacak. Yine aynı mantığı kullanıyorum gördüğümüz gibi. üç boyutta da mantık değişmiyor dolayısıyla. R vektörünün, yani konum vektörünün zamana göre türevi bana anlık hızı ifade ediyor olacak. Tabii ki burada e, şunu da söyleyelim. Mesela R vektörünü nasıl ifade ediyorduk? R vektörünü ifade ederken ilk sayfada yazmıştık. Bu neydi? X çarpı I artı Y çarpı J artı Z çarpı K gibi bir vektördü bu. E bunun zamana göre türevini alıyorum. Aslında bu ne demektir? R vektörünün zamana göre türevini almak aslında e, dr dt eşittir şu şekilde alınabilir değil mi? Dx dt çarpı I vektörü artı, yani buradaki bileşenlerin ayrı ayrı türevlerini alacağım. Bir vektörün türevi bu demek. Kalkülüs üçten biliyor olmamız lazım. Y'nin t'ye göre türevi çarpı j vektörü artı z çarpı, ne yaptım pardon. Z'nin t'ye göre türevi çarpı k vektörü. Bu şekilde alacağım. Dolayısıyla aslında şunlar da bana, yani şuradaki şeyler de bana, değil mi? Şunlar da bana hız vektörümün bileşenlerini veriyor olacak. Yani bu aslında hız vektörümün x bileşeni olacak. Bu hız vektörümün y bileşeni olacak. Bu da hız vektörümün z bileşeni olacak. Ve dolayısıyla bu şekilde hız vektörümü ifade etmiş olacağım. E, bu kadar basit aslında. Peki hız vektörü görsel olarak bize neyi ifade eder? Onu da düşünebilir miyiz? Mesela diyelim ki bir hareketlinin üç boyutta şöyle bir rota izlediğini düşünelim. Ve e, diyelim ki P bir noktasındaki e, hız vektörü aslında bu rotaya teğet olan vektör olacaktır. Bunu direkt söylemiş olalım. Neden teğet olan vektör olacaktır? E çünkü mesela e, bunu da birazcık sezdirelim. P bir P iki arasında yer değiştirme vektörünü çizersek belki şöyle bir şey olacak. Ve e, dikkat ederseniz zaman aralığı diyelim ki e, T bir anında burada olsun, T iki anında da burada olsun hareketli. Zaman aralığı kapandıkça bu vektörün de aslında yani, yani ne diyelim, zaman aralığı kapandıkça belki e, bu P iki noktası P bire böyle yaklaşacak ve bu vektör de giderek ne ol, e, daha güzel çizelim. Bu e, konum vektörü de, ya pardon yer değiştirme vektörü de giderek ne yapacak? Bakın bu nokta buraya yaklaştıkça giderek bu noktaya, P bir noktasına teğet hale gelecek. E, ve teğet hale geldikçe zaten e, bu konum vektörüyle bir önceki sayfada söyledik. E, hız vektörünün e, yönü aynı, doğrultusu aynı. E, dolayısıyla e, ne olacaktır?
e, konum vektörü eğer ki P bir noktasına teğet hale geliyorsa bu T bir T iki aralığı kapandıkça hız vektörü de yine e, bu P bir noktasına teğet olacaktır. Dolayısıyla anlık hız e, bu e, ne diyelim rotaya teğettir e, bulunulan noktada. Teğet e, olmak zorundadır diyebiliriz. Bunu da bu şekilde görelim. Mesela P iki noktasındaki anlık hızı buluyorsak yine bu e, eğriye teğet olan bir vektör olacaktır diyoruz. Tabii bu vektörün mesela büyüklüğünü falan bulmak isteyebiliriz. Buna da belki sürat diye, diyebiliriz değil mi? Hız vektörünün büyüklüğü bize sürati veriyordu. E, ve e, bunu da nasıl bulacağız bu vektörün büyüklüğünü? E, bir vektörün büyüklüğünü bulmayı biliyoruz zaten, artık çok basit bir şey. Bir vektörün büyüklüğü bileşenlerin karelerinin toplamının köküydü değil mi? E, bu şekilde istersek bu vektörün büyüklüğünü de buluyor olacağız. Tabii burada e, şunu söyleyelim son olarak. E, bu e, hikayelerin hepsi iki boyutta da aynı şekilde olacak. Mesela atıyorum e, eğer e, bir iki boyutta yani bir düzlem üzerinde hareketi düşünüyor olsaydım, onu da şuraya böyle küçücük göstereyim. Bir düzlem hareketi, düzlem üzerinde hareketi gösteriyor olsaydım bu sefer x, y, z koordinatları değil de mesela sadece y ve x koordinatlarım olacaktı. Ve yine e, böyle e, rota bu sefer uzayda değil de belki düzlem üzerinde şöyle bir rota olacak. Ve e, yine aynı şekilde bakın e, buradaki anlık hız vektörümde nasıl bir noktada bakıyorsam e, bu rotaya, izlenilen rotaya teğet olan bir vektör olacak. Yani mesela P noktasında bakıyor olayım şöyle. Yani yine buradaki nokta, bu noktada bakıyor olayım. Yine teğet olan bir vektör olacak ve buna V vektörü diyor olacağım. Ve bu V vektörünün büyüklüğünü de yine aynı mantıkla bulacağım. Sadece Z bileşeni olmayacak. Yani buradaki V vektörünün büyüklüğünü bulmak istersem e, bu sefer V x'in karesi artı V y'nin karesi yapacağım. Bunun kö- kökünü alacağım ve bu vektörün büyüklüğünü bulmuş olacağım. Anlık hız vektörünün. Ve e, yine mesela bu vektörün e, diyelim ki e, şu şekilde bileşenlerini bu şekilde gösterelim. Böyle gösterebiliyorduk değil mi? Bu V X bileşeni olsun. Bu da V Y bileşeni olsun diyelim ki. Ve e, yine aynı şekilde mesela e, şu açıyı bulmak istedim. E, yatayla bu vektörün yaptığı açıyı bulmak istedim. E, bunu nasıl bulacağım? Buradaki bu mesela alfa ise ki bu açıyı neden buluyoruz diyebilirsiniz. E, bu vektörün yönüne dair bize bir, e, bir şey söylemiş olur değil mi? Bu yatayla yaptığı açıyı bulursam bu vektör tam olarak hangi yöne bakıyor'yu daha net söyleyebiliriz belki de. E, dolayısıyla bu açıyı da bulmak aslında kolay değil mi? Neden? Burası V Y kadar olacak zaten. Burası V X kadar. E, dolayısıyla da tanjant alfa neye eşit olacak? E, V Y bölü V X'e eşit olacaktır. E, tanjant alfa. E, dolayısıyla da e, belki de bu açıyı nasıl bulabiliriz? Neyin tanjantı bu orana eşittir diye bakarsak bu açıyı da bulabilmiş oluruz diyelim.
Evet, e, gördüğümüz gibi yani konu kısaca böyle. Şimdi bunu nasıl uygularız? E, burada anlattığımız şeyleri bir örnek üzerinde görmeye çalışalım. Örneğimiz şu şekilde. Diyelim ki bir araç Mars'ın yüzeyini keşif için hareket halinde, bir keşif aracı diyebiliriz. Ve ana istasyon hareketsiz ve koordinat sisteminde orijin olarak kabul ediliyor olsun. Bir tane de ana istasyon varmış hareketsiz. Mars'ın yüzeyini X Y düz, düzleminde düşünüyoruz. Yani hareketin bir düzlemde olduğunu düşünüyoruz. Üç boyutta değil. Keşif aracının X ve Y koordinatları aşağıdaki şekilde zamana göre fonksiyon olarak bu koordinatlar verilmiş. Keşif aracı, yani burada şöyle bir durum söz konusu aslında. Böyle bir istasyon var diyelim ki bu istasyon olsun. Bir tane de keşif aracı var işte neyse. Bu keşif aracı bir yüzeyde gezip e, buradaki yüzeyi inceliyor. Mars'ın yüzeyini inceliyor. Ve bu keşif aracını aslında orijinde olarak düşünüyoruz. Bir e, koordinat sistemi düşündüğümüzde bu keşif, pardon keşif aracı, bu istasyonu e, merkezde, orijinde olarak düşünüyoruz. Ve e, bu orijine göre olan e, ne diyelim X Y e, düzlemindeki hareketini de e, şuradaki denklemlerle ifade ediyormuşuz. Bunu söylüyor soru. Burayı temizleyebiliriz. Sadece gözümüzde canlandıralım diye çizmiş oldum. Ve e, bu durumda diyor ki ilk e, soru neymiş? E, şöyle şurayı nasıl siliyoruz? Şunu kaldıralım. Ha. İlk sorumuz ikinci saniyede keşif aracının koordinatları ve ana istasyondan uzaklığı ne olurmuş? Bunu yapmaya çalışalım. Çok basit değil mi? Çünkü ikinci saniyede e, t yerine iki yazarsam burada x koordinatını bulacağım. T eşittir iki için x koordinatım ne olacaktır? iki eksi sıfır virgül yirmi beş çarpı ikinin karesi değil mi? Ve y koordinatım ne olacak? O da iki artı sıfır virgül sıfır yirmi beş çarpı t'nin ikinin küpü olacak. T yerine basitçe iki yazıyorum. Başka bir şey yaptığım yok. E, ve e, buna bakacak olursak eğer ne olacaktır? E, bura, bura, bu işlemi yaparsanız bir bulursunuz. bir metre. Bu işlemi de yaparsanız iki virgül iki bulursunuz. iki virgül iki metre. Demek ki ikinci saniyede e, hareketlimin x koordinatı bir metre, e, y koordinatı ise iki virgül iki metre olacakmış. Ve orijinden olan uzaklığı ne olacaktır? E, orijinden olan uzaklığı bu, bunların karelerinin e, toplamının kare kökü olacaktır değil mi? Yani orijinden olan uzaklık, yani buradaki r vektörünün aslında büyüklüğü olacak, konum vektörünün büyüklüğü. E, o da nedir? birin karesi artı iki virgül ikinin karesinin kare kökü olacaktır. E, bu da yaklaşık olarak iki virgül dört metre olarak bulunur orijinden olan mesafe.
E, basitçe bu şekilde e, görebiliriz konuyu, değil mi? Bakın e, bunu e, şu şekilde e, ne diyelim grafik üzerinde de hayal edebiliriz. Mesela e, y ve x koordinatlarım bunlarsa e, ve e, orijine göre bir metre x'i ise şurası e, bir metre olsun ve e, ne diyelim y'si de iki virgül iki metre ise burası da iki virgül iki metre olsun. E, konum vektörüm şu şekilde çizilebilir R iki vektörü olarak. Ve bu R iki vektörünün büyüklüğünü de nasıl bulurum? Buranın, bunun karesini alırım, bunun karesini alırım ve toplarım ve bunun karekökünü alırım, değil mi? Basit üçgende, üçgende zaten gözüküyor. E, dolayısıyla bu da orijinden olan mesafeyi yani bana e, konum vektörümün büyüklüğünü vermiş olur. O halde A şıkkını bu şekilde yapıyoruz işte. Şimdi B şıkkına geçelim. E, B şıkkına burayı temizlesek mi? Temizleyelim. <clears throat> B şıkkında ne sorulmuş bize? sıfır ve iki saniye aralığında e, keşif aracının yer değiştirmesi ve ortalama hızı ne olur denmiş. Şimdi ilk olarak e, t eşittir e, sıfır, e, ilk olarak şuna bakalım. İlk olarak bir e, ne diyelim konum vektörünü yazalım, değil mi? Bir konum vektörünü düzgünce bir yazalım. Bunu kullanıyor olacağız çünkü. Konum vektörünü nasıl yazıyorduk? X çarpı i artı y çarpı j olarak yazıyorduk, değil mi? Eğer ki üç boyutta inceleseydik artı z çarpı k olacaktı burada. Ee, şimdi konum vektörünü güzelce yazacak olursak eğer x'in ne olduğunu biliyorum. T'ye bağlı olarak nasıl değiştiğini biliyorum. Dolayısıyla yerine yazayım. iki eksi sıfır virgül yirmi beş t'nin karesi, değil mi? Çarpı i vektörü artı y neymiş? T artı sıfır virgül sıfır yirmi beş e, çarpı t'nin küpü. T'nin küpü e, ve j vektörü, değil mi? Bu şekilde konum vektörümü yazabilirim. Dolayısıyla t eşittir sıfırdaki konumu bulmak için ne yapacağım? E, konum vektörünü bulmak için e, burada t yerine sıfır yazacağım sadece basitçe aslına bakarsanız. Dolayısıyla bu durumda t yerine sıfır yazarsam R sıfır vektörünü bulurum. Yani t eşittir sıfırdaki konum vektörünü bulurum. Ve t yerine sıfır yazarsanız bunu iki i artı e, ne olarak bulursunuz? sıfır j, değil mi? T yerine sıfır yazarsanız burası sıfır oluyor zaten. sıfır j olarak bulursunuz. Dolayısıyla bakın t eşittir sıfır andaki konum vektörüm R sıfır, bu şekilde gösterebiliriz. E, büyüklüğü iki olan, değil mi? Sadece x e, ekseninde olan bir vektör. Bu şekilde R sıfır vektörü. Ve şimdi ne yapalım? E, ikinci saniyedeki e, konum vektörünü bulalım. Bunun için de t yerine iki yazıyor olacağım. Dolayısıyla R ikiyi bulacağım. E, t yerine iki yazarsanız burada, şurada t yerine iki yazarsanız ne yazmıştık zaten A, A e, şıkkın ne diyelim A seçen şeyindeki soruyu yaparken. Dolayısıyla bunu yazarsanız da e, bir i artı iki virgül iki j bulursunuz.
T yerine iki yazarsanız burada. Bu da R ikiyi verir. R iki de burada çizdiğimiz vektör değil mi? Konum vektörünü bulmuş oluruz. Şimdi e, ne yapalım? Bize yer değiştirme soruluyor. Yer değiştirme neydi? Delta R idi. Delta R neydi? Son konum eksi ilk konumdu değil mi? R iki eksi R sıfır örneğimiz için. Dolayısıyla bu iki vektörü birbirinden çıkaracağım basitçe. O halde yer değiştirme vektörüm ne olacaktır? Bu iki vektörü birbirinden çıkarmak demek bileşenlerini birbirinden çıkarmak demektir. birden ikiyi çıkarırsak eksi bir buluruz. Eksi bir i artı iki virgül ikiden sıfırı çıkarırsam yine iki virgül iki bulurum. iki virgül iki j olacaktır. E bu benim yer değiştirme vektörüm olacaktır. Dolayısıyla aracımın yer değiştirmesini bulmuş oldum. Yer değiştirme vektörünü bularak. Şimdi de ortalama hızını bulalım. Ortalama hız neydi? O ve ortalama e, neydi? E, yer değiştirme bölü zaman aralığı idi, değil mi? Dolayısıyla yer değiştirme vektörünü neye böleceğim? Zaman aralığına. Zaman aralığım ne? iki eksi sıfır basitçe değil mi? Dolayısıyla şu vektörü alacağım. Yani e, eksi i artı iki virgül iki j vektörünü alacağım ve ikiye böleceğim değil mi? iki eksi sıfır iki, çünkü zaman aralığımda iki. Dolayısıyla ortalama hızımı bulmuş olacağım ve ortalamayı da buraya yazacak olursak ne olacaktır? Eksi biri ikiye bölersem eksi sıfır virgül beş i artı iki virgül ikiyi de ikiye bölersem bir virgül bir j olarak ortalama hızımı bulmuş olurum basitçe. <clears throat> Ortalama hızımın x bileşeni eksi sıfır virgül beşmiş, y bileşeni de bir virgül birmiş. Bu da bana bunu söylüyor. Şimdi basitçe bunu da yapmış olduk. Şimdi bakalım C'de ne soruyor bize? Keşif aracının anlık hızı için genel bir ifade bulalım ve ikinci saniyede bileşenlerini, büyüklüğünü ve yönünü bulalım deniyor. Şimdi e, şuraları temizleyelim. E, şurayı silelim şöyle. Konum vektörünü bulmuştuk. O dursun. Evet. Ve C'yi yapmaya çalışıyoruz şimdi. E, ve burada şimdi e, konum vektörümü biliyorum. Peki anlık hızı nasıl tanımlamıştık? Anlık hız neydi? V e, vektörü. Anlık hız basitçe aslında e, D R bölü D T, yani e, konumun e, zamana göre türeviydi değil mi? E, dolayısıyla buradaki R vektörünün zamana göre türevini alıyor olacağım. Ve e, şu kısmın türevini alırsam aslında şu kısım bana, e, şu kısmın türevi bana Vx'i verecektir değil mi? Yani e, hız vektörümün x bileşenini verecektir. Şu kısmın türevi de bana e, hız, hız vektörümün y bileşenini verecektir. O halde bileşenlerini bulalım önce, e, değil mi? Bileşenlerini bulmamız istenmiş çünkü. Vx ne olacaktır? Vx bileşeni, yani vektörümün x bileşeni. E, şu ifadenin türevi basitçe. E, e, o da nedir zaten? Bunu türevini alırsak bu ifadenin türevi eksi sıfır virgül yirmi beş çarpı iki t değil mi? Eksi sıfır virgül yirmi beş çarpı iki t değil mi? T karenin türevi zaten baş basit.
Ve e, y bileşeni ne olacaktır hız vektörümün? E, t'nin türevini alalım bir artı e, üç, e, sıfır virgül sıfır yirmi beş çarpı üç t'nin karesi değil mi? üç t'nin küpünün türevini alıyorum. Bir şey yaptığım yok. E, dolayısıyla bileşenlerim bunlar olacak. Tabii bana e, neredeki bileşenimi soruyor? İkinci saniyedeki bileşenimi soruyor. E, İkinci saniyedeki bileşeni, e, bileşenleri bulmak için t yerine iki yazıyor olacağım. Onu da belki v iki x diye gösterebiliriz. Ve burada t yerine iki yazarsanız, e, bu işlemi yaparsanız bunu eksi bir olarak bulursunuz metre bölü saniye. Ve v iki y diye yazarsak, burada da t yerine iki yazarsanız eğer, e, bunu da e, bir virgül üç e, olarak bulursunuz diyelim metre bölü saniye. E, dolayısıyla bakın e, bileşenlerini bulmuş oluruz bu şekilde. E, şimdi başka ne soruyor? Başka e, ve e, büyüklüğünü bulalım, yönünü bulalım deniyor. E, zaten bir şeyin e, bileşenlerini biliyorsam bir vektörün, şurayı silebilirim. Artık büyüklüğünü e, ve yönünü biliyorum demektir zaten. Bir şey değil bu. E, bu vektörün büyüklüğünü nasıl bulacağım? Bileşenler bu, buysa eğer e, bu vektörün büyüklüğü, e, yani şu şöyle göstereyim, V ikinin büyüklüğü ne olacaktır? Kök içerisinde bileşenlerin karelerinin toplamının kökü. Yani eksi birin karesi artı bir virgül üçün karesinin karekökü. E, bunu da yapacak olursanız eğer bu büyüklüğü V iki vektörünün büyüklüğünü bir virgül altı metre bölü saniye olarak bulursunuz. Buna da sürat diyebiliriz belki, değil mi? Dolayısıyla vektörün büyüklüğü bu. Ee, ve e, şimdi ne yapalım? E, şimdi de başka ne soruyor? Yönü. Yönü derken e, açı, açıdan bahsediyor. Yani e, ne demiştik? E, bu hız vektörü e, atıyorum nasıl bir şey mesela? Eksi bire bir virgül üç gibi bir şey. Dolayısıyla e, x bileşeni negatif, yani şu yöne bakıyor. Y bileşeni de pozitif, yani şu yöne bakıyor, değil mi? Dolayısıyla e, bunu e, şu ve şöyle bir vektör olarak gösterebiliriz belki. E, ve bu böyle bir vektör olarak gösterirsek eğer e, şöyle bileşenlerini çizebiliriz. E, bu V iki x, bu da V iki y olabilir. E, ve e, aslına bakarsanız şuradaki açıyı e, basitçe e, bulabiliriz. E, buradaki açıyı bulalım. E, V y'yi, yani V y'yi diyelim. E, ne diyelim? E, tanjant alfa neye eşit olacaktır? E, şu e, ne V y yani bir virgül üç bölü eksi bire eşit olacaktır, değil mi? E, dolayısıyla e, bu da nedir? E, bunun arc tanjantını alırsak arc tanjant alfa, e, pardon arc tanjant Eksi bir bölü üç, eksi bir bölü üç. Bunu da hesaplarsanız yaklaşık eksi elli iki derece gibi bir şey bulursunuz. E, dolayısıyla şuradaki açı elli iki derece, elli iki dereceymiş. Bu o demektir. Ve bunu yüz seksenden çıkarırsanız yüz seksen eksi elli iki, yüz yirmi sekiz derece olarak da bu vektörün şu yatayla yaptığı açıyı, pozitif x ekseniyle yaptığı açıyı bulmuş olursunuz yüz yirmi sekiz derece olarak. Ve bu açıyı bulduğunuz zaman da bu vektörün tam olarak yönünü söylemiş olursunuz diyoruz. Evet, e, bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda yine üç boyutlu hareketi incelemeye devam ediyor olacağız.